Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. Amerika Birleşik Devletleri'nde son dakika İsrail istifası. Artık bunun bir parçası olmak istemiyorum. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri'nde, müttefikler ve ortaklara silah tedariki biriminde genel müdür olarak görev yapan Josh Paul, istifa gerekçesini, profesyonel sosyal iş ağı LinkedIn'de yayımlandığı mektupla açıkladı. Mektuba göre Paul, söz konusu birimde görev yapmaya başladığında, bazı ahlaki ikilemlerle karşılaşacağının farkında olduğunu, yarar zarardan fazla oldukça tahammül etmeye devam etme kararı aldığını kaydetti. on bir yıllık görev süresince ahlaki anlamda tavizler verdiğini ancak İsrail'e ölümcül silah transferinin sınırlarını aştığını belirtti. Hem işgal karşıtı olup hem işgali destekleyemeyiz, diyen Paul, İsrail'in Amerika Birleşik Devletleri desteğiyle yürüttüğü politikanın hem İsrailliler hem de Filistinlilere büyük zarar verdiğini ifade etti. Gözü kapalı bir şekilde tek tarafı desteklemek, iki tarafa da fayda sağlamaz, değerlendirmesinde bulunarak Amerika Birleşik Devletleri'nin geçmişteki hatalarını tekrarladığına işaret etti. Artık bunun bir parçası olmak istemiyorum, açıklamasında bulunan Paul, on bir yıllık görevinden istifa ettiğini duyurdu. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.